Selam genç arkadaşım. DersMatik ile şimdi sayı doğrusu üzerindeyiz. Bak, burada 4 noktasında duran sevimli bir tavşanımız var. Bu tavşan sağa doğru kök 5 birim zıplıyor. Peki, bu zıplayıştan sonra tavşanımız hangi iki tam sayı arasına ayak basacak? Hadi gel, bu zıplama mesafesini hesaplayalım. Gelişme. Önce şu kök 5 birimlik zıplamanın yaklaşık değerini bulalım. 5 sayısına en yakın tam kareler kimler? Tabii ki 4 ve 9. Yani kök 5 sayısı, kök 4 yani 2 ile kök 9 yani 3 arasındadır. Bu da demek oluyor ki tavşanımız 2 birimden fazla, 3 birimden az zıplıyor. Sonuç, tavşanımız zaten 4 noktasındaydı. 4'e bu zıplama mesafesini ekleyelim. Eğer tam 2 birim zıplasaydı 6'ya gelirdi. 3 birim zıplasaydı 7'ye gelirdi. Bizim tavşanımız 2 ile 3 arasında bir mesafe zıpladığına göre, 6 ile 7 arasında bir yere düşecek. Cevabımız Bursa seçeneği. DersMatik ile tavşanlar bile hedefi şaşırmıyor.